Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere bedavaya sırt çantası almayı göstereceğim Fortnite'ta. Evet, ilk başta sırt çantasını göstereyim. Sırt çantası böyle bir sırt çantası. Bakalım. Evet. Kruvasan çantası. Şimdi bunu nasıl alacaksınız? Hemen ona geçelim. Epic Games'e giriyoruz. Evet. Epic Games'e giriyoruz arkadaşlar. Epic Games açalım. Epic Games'e giriyoruz arkadaşlar. Şimdi Epic Games'i açalım. Buradan hesaba tıklayacaksınız. Profilde tıklayıp hesaba tıklayacaksınız. Evet, sonra arkadaşlar e-posta tercihlerine tıklıyorsunuz. Burada size kapalı olabilir. Açmanız lazım bunu. Bunu açtıktan sonra buradaki maddeleri seçip bu maddeleri seçin. Ondan sonra da değişiklikleri kaydedin. İsterseniz kapatabilirsiniz tekrardan. Ve bunu yaptıktan sonra Fortnite'a sırt çantası gelmiş olacak. Eğer ki gelmediyse oyundan çık gir yapmayı deneyin. Büyük ihtimalle umarım gelir. Yani gelecektir. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.